Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün PUBG oynayacağız. Ve hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atıp bir de yorum atmayı unutmayın. Zaten yorumu yaparsanız direkt kalp bırakırım da size. Arkadaşlar bu arada oyuncu kodunuzu verin ya da ben size yorumlardan vereyim. Bir de arkadaşlar PUBG'yi nasıl oynuyorum yoruma yazın. Arkadaşlar PUBG ismim de nereli olduğumu geçiyor. PUBG'deki ismim Sarızı CR7. Biraz saçma sapan ismi var da PUBG'dan. Ama neyse ya, yorumlardan yazarım işte. Unutanlardan. Buraya elma fırlatayım şunu. Baba baba baba. O da elma fırlatıyor. Gel lan. Hadi be. Neyse ya, adamları bıçaklıyor. Gel lan buraya. Oyun başlıyor arkadaşlar. Ana sadece 3 kişi mi la? Allah Allah. Ve gidiyoruz. Ve ineceğiz, ineceğiz, ineceğiz. Ya da şu duyma sesini açacağım ya. Ya da açmayacağım mı? Vay be, birisi beni takip ediyor kral. Beğeniyoruz arkadaşlar. Ve 153 kilometre hızla ilerliyorum. <laughs> Yani bayağı hızlı ilerliyorum yani. Ve inecek mi artık? Allah Allah. Arkadaşlar ilk dakikadan inşallah Uzi ve AKM buluruz. Zaten PUBG'da en iyi oynadığım silah Uzi arkadaşlar. Yani canımız acıdı lan biraz. Hemen aldık. Oğlum.
Tava buldum. Hey, işimize yararsa artık Allah Allah. Oğlum hiçbir şey olmaz. Ayak sesleri. İki tane bir de. Tavayla saldırırım direkt. Tavayla saldırırım derken aklıma Yağız'a şu yumrukla dövdüğü adamı geldi aklıma. Yağız'ın. Aa şu yolak. Heh. Şimdi gelin oğlum siz. Lan oranın dışındaymışık. Oğlum daha uzaktaymışık ya. 2 saat var ama şimdi oraya. Dur, şuradan da bir silah alalım. Varmış yani bayağı bir. Dürbün de bir şekildeymiş. Ya da duymayı açacağım ya. Harbi açacağım. Devam et diyorum 2 saattir ya. Ya açmayayım hele. 2 saattir şey yapmıyor şimdi. Oo! Oradan bir araba mı iniyor lan? Araba iniyor herhalde arkadaşlar. Oğlum araba inmesi nasıl araba iner lan? Bu nasıl şey amına koyayım? Bu nasıl mantık? Araba paraşütle iniyor. Ya oğlum şimdi 2 saat of of. Ve yüzüyoruz arkadaşlar. Tam önümüzde sıkışmalar yaşanıyor, çatışmalar yaşanıyor yani. Ama benim arkadaş da geliyor. Pompalıyla tutarım. Ha, oğlum acımam hiç vallahi. Aha. Oğlum tutamadım lan. Uy tuttu lan. O bir de dürbünsüz tutuyor ha. Lan! Hayır ya, nasıl ya arkadaşlar ya?
Çağrı işte. Çağrı nereden açılıyordu ya? Of! Ya arkadaşlar ya. Öldük amına koyayım, böyle şey var mı ya? Of ya. Cidden öldük. Böyle şey var mı ya? Tabi dürbünsüz gelirse olacağı buydu zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi envanterde oğlum, envanterde böyle mi ya? Of. Neyse ya, böyle kıyafetimi. Neyse, yeniden başla. Bu sefer şey yapacağım onu. Yani bu sefer yapacağım, kazanacağım. Arkadaşlar <laughs> özür dilerim bu arada. Yani geğiriğim gelmişti. Yani bilerekten yapmıyorum. Zorlamakta yapmıyorum yani. Geğiriğim gelmişti, tutamadım. Yani. Ve başlayacağım oyun. Allah Allah. Dur hele, elma fırlatacağım. Şuna elma fırlatayım. Lan düzgün konuş. Dur lan, pipine şey yapacağım. Atacağım bunu. <laughs> Tam 31'li tarafına geldi de <coughs> arkadaşlar. <coughs> Şakasına yaptım oyunu yani. Oğlum bir beni takip eden adam olsa ya. Allah Allah. Bir takipte olmasam var ya şaşarım zaten. Ve uçakla geçiyor. Hastaneye gidiyoruz. Yani hastanede atlayacağız. İyi atla artık. Hı? Ve iniyor aşağı.
Hop ya. Bir şey yapamadık. İnemedik. Bir inemedik harbiden ya. Ve geldik arkadaşlar. Çatıya. Ne çatıda mı şey yaptılar? Ve aldık şunları. Al. Al. Bir silah olsa aga ya. Evet. Ulan. Silahımı çaldı şerefsiz. İt. Ve şey yapıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar bu arada bir dahakine gerçekten uzun video çekerim. Ve hepinize görüşürüz ve bay bay.